Buyurun, ne istemiştiniz?
Biz Murat Hoca'nın öğrencileriyiz.
Evet.
Girebilir miyiz?
Bir saniye lütfen.
Aç Koray, aç.
Peki Murat Bey.
Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba. Ne işiniz var sizin burada?
Biraz konuşmaya geldik.
Hmm. Geçin bakalım. Buyurun, buyurun.
Yarın akşamki yemek kusursuz olmalı.
Hı hı.
Murat'ın kesinlikle haberi olmayacak. Unutmayın, sürpriz olacak.
Hiç merak etmeyin.
Ya bir gürültü mü geliyor bahçeden?
Şimdi hocam uzun lafın kısası...
Biz arkadaşlarla düşündük.
Sizin okula dönmenize karar verdik.
Siz karar verdiniz.
Hocam lütfen kırmayın bizi.
Siz olmayınca okulun bir tadı kalmadı hocam.
Hiç kimse sizin gibi değil hocam.
Haksızlık etmeyin çocuklar. Koca okulda çok değerli hocalarınız var.
Evet ama biz yine de sizi istiyoruz.
Evet.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öğrencileriniz mi?
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet Nakiye, öğrencilerim.
Eski öğrencilerim demediniz. Demek ki okula dönüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde kavuşuruz. Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz.
Çok güzel oldu, elinize sağlık.
Bir kayıt daha alalım isterseniz.
Bence gerek yok. Bu elimizdeki çok iyi. Herkese teşekkürler.
Ben çıkıyorum. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler Hasret Hanım.
Arkadaşlar, geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ama ben okula dönmeyi düşünmüyorum.
Aa, neden?
Başka projelerim var Nakiye.
Ha, onu bilemem tabii.
Maalesef durum böyle. Ama ne zaman isterseniz gelip beni ziyaret edebilirsiniz. Eğer buradaysam mutlaka sizinle ilgilenirim.
Yani gelmiyorsunuz.
Yani gelmiyorum. Yine de teşekkür ederim çocuklar.
Ne yapacakmış peki?
Başka projelerim var diyor. Anlamadım vallahi artık ne projesiyse.
Ben anladım Nakiye. Okula başlarsa buraya bağlanacağını biliyor. Onun istediği bu değil. İstediği her an yine gidebilmek.
Bu noktadan sonra yapacak pek bir şey kalmadı. Çok fazla vaktimiz yok. En fazla birkaç gün içinde krediyi ödeyemezsek banka tüm varlığınıza el koyabilir.
Yani her şeyi elimizden alacaklar.
Maalesef.
Nasıl böyle bir noktaya geldik? Ben nasıl böyle bir hata yaptım?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.